Dur, bu yatakları yanlış koy yanlış koymuşsun bu arada, bir dakika. Bak yataklar böyle koyulur. Bu Efe. Efe sunucu açıldığında en zengin kişiyken madende ölmesi sonucu artık en fakir kişi. Dur, eşeğim kaçıyor ya, onu bir alayım da. Oo, Sercan geldi ama onda mikrofon yok.
Ya yok.
O sıkıntı.
Abi Sercan, Sercan. Duyuyor. Eğer bizi duyuyorsa like at.
Duymaz bizi.
Sercan.
Lan <laughs> adam düştü. Lan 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 lan. Creeper lan, kaçın kaçın kaçın.
Aa.
Sercan adam çalışma masasına dönüştü. Ulan koruyamadım ya. Dur ben yirmi tane domuz eti var, onları bir pişirelim. Ya da biftek pişirelim, dur. Bak ben buraya fırın ekliyorum. Kafana göre pişir bir şey. Bak et koydum ama kömürüm kalmadı. Onları sen pişirebilirsin mesela. Aa, Sercan geldi.
Sercan.
Lan Sercan sesler geliyor. Sercan. Lan adama vurma. Lan Sercan bu S M P'nin sağır ve dilsiz olsun. Nasıl fikir? Sercan için bir milyon tane elmas toplamamız lazım. Ameliyat parası. Sercan bir hata yüzünden oyun içindeki moddan konuşamıyor. Fakat Discord'a geçersek Discord'dan konuşabiliyor. Bu yüzden Discord'dan konuşmaya devam ettik.
Sizin eşeği almayacağım mı? Eşeği. Eşeği almıyorsun.
Eşek nerede? Eşek nereye gitti lan harbi?
Eşek gitmişti. Bak, ben şuradaydı bak gel. Bak şurada görüyor, görüyor musun?
Lan. Lan düştüm. Ya gelemiyorum. Dur eşeğimi kaybetmeyeyim. Dur eğerimi alayım da.
Üstüne bindim Duge. Bak burada.
Tamam geldim. Atladım eşeğimi. Hadi bay bay. <laughs> Deve bulalım ya. Eşeğe iki kişi binemiyoruz. Bir dakika arkadaşlar, çıkayım ben bir. Lan eşek ölüyor.
Eşeğe
Ben çıkabilir miyim? Beni niye kapattığınızı sorabilir miyim ben?
Çekil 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 çekil.
Ne yapıyorsunuz?
Lan ne yapıyorsunuz?
Sana da adım çıksın.
<laughs> Yapmayın.
Ulan ben buradan bir çıkayım var ya.
Ya <laughs> kapatmayın.
Ne yapıyorsun lan? Gel lan buraya. Eğer toplantı yapacağız. Herkesi buraya bekliyorum.
Bana değil ben.
Oh, çok iyi oldu lan. Birazcık.
Değerli halkım gel oturun şuraya, hadi bekliyorum. Lan yere niye oturuyorsun? Eşek herif, git şu sandalyeye otur. Şimdi siz üç kişisiniz, ben ben dört kişiyiz. Herkes yok ama ben size duyuruyu yapacağım. Sonra siz artık soydan soya çocuklarınızı, onun çocuklarına falan iletirsiniz. Kuralları okuyorum. Ya üf, ne oluyor ya? Tam kuralları, neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Islanıyoruz ama hızlı hızlı şey yapalım hadi. Yapma lan. Kavga çıkarmak, birinin yapısına zarar vermek yasaktır. Direkt hapse atılır. Bedrock kafeste hapsederiz. Birini kesmek veya bilerek öldürmek falan filan yasaktır. Bunları da şey yapın, öğrenin, tamam. Sonra vurmayın birbirinize bak. Vurmak yasaktır diyorum, adam gidip arkadaşına vuruyor. Hırsızlık yasaktır, tamam, hırsızlık yapmayın, tamam mı? Sakın. Sakın hırsızlık
Ee,
İzin alarak mı?
yapmayın. Ben muhtarım bak, ben muhtarım. Şaka, troll falan.
İzin alarak.
Bak bak bak.
Ha.
Oğlum, gel buraya gel. Sus lan, sus. Konuşma yapıyorum burada. Ee, onun dışında bu kadar yani. Katıldığınız için teşekkür ederim. Siz soydan soya anlatırsınız. Gelecek arkadaşlarımıza anlatırsınız. Tamam mı? Ama ördeğim. Yok sen ördek değilsin. Nesin ya? Baykuş musun? Anlayamadım.
o da havada uçuruyor lan.
Lan havada oturuyorum.
Ben de.
Ee, vadet, vaadetleriniz nelerdir? Onu söyleyin.
Eee köyümüze su getireceğim, su.
Vadet. Köyümüze ne getireceksiniz?
Oha!
İşte bu. Oy!
Tamam ben ben kabulüm.
Başka ne getireceksiniz? Başka?
Ben kabulüm.
Başka bir dakika. Ee, ağaç getireceğim, ağaç.
Oha!
Başka?
Muhtarım toprak götürecek misin toprak?
Başka?
Toprak, toprak tabii yani. Ne sandınız? Tabii getireceğim.
Doğru.
Oy. Oy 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 oy.
Başka ne getirebilirim? Ne istersiniz?
İşte aradığımız muhtar.
Başka bir de dolar beş kuruş
Başka eklemiş.
Aa, yapıyoruz, hareket yapıyoruz falan.
olacak. Onu da söyleyeyim.
Neyse ben gidiyorum.
Ya.
Adam öldürmek serbest mi?
Adam ölürsen böyle sopayla döverim seni bak. Sopayla şöyle.
Muhtarım sakin olun. Size yakışmıyor.
Dur, adam kordi istemiş, biz burada oturuyor. Ben nasıl muhtarım ya? İstifa edeceğim şimdi.
Muhtarım ördek öldürmek serbest mi?
Atarım seni.
Ördek öldürmek serbest.
Ha.
Lan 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 lan.
Bana vurdu. Bana vurdu.
Se seni eh tamam.
He, hediye gel gel gel.
Efe zaten
Barışın şöyle.
Bana hediye.
Oh, iki tane altın elmam var. Maden.
Madem mi?
He.
Gidelim mi?
Gidelim.
Hadi gidelim. Kes vatandaşım onu kes.
Lan
Vatandaşım yanlışlıkla oldu. Bakalım. Bir. Eee gal iki iki
İki mi? Geldi. Başka bir, bana başka bir, başka bir, bana yok mu?
üç. Sana geldi bir tane zaten.
Efe ile beraber elmas kasarak ben elmas set yaptık. Daha sonrasında Efe'ye bir sürpriz yapmak istedim. Bu yüzden tek başıma madene indim. Demir mi lazım sana?
Lazımdı. Bitti artık, gerek kalmadı.
Al gene de atayım ben o tane demir. Lazım olur. Lan ne oluyor? O creeper nereden geldi? Tamam anladım nereden geldi. Efe bir de benim eşeğin sandığını açabiliyor musun ya? Ben açamıyorum. Bu hayırdı. Lag'dan mı dedim de lag'dan değil galiba. E, eşeğin chest'i niye açılmıyor ya? Benim eşeğin chest'i açılmıyor. Bir denesene sen.
Bakayım. Aa. Aa.
Sürpriz.
Kral ya, şapşik.
<laughs> Hayırlı olsun. Bunu kasmaya çalışıyordum sabahtan beri.
Kralsın ya.
Eyvallah, iyi günlerde kullan. Oo teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Oo yakıştı yakıştı. Hayırlı olsun. Dur köylerden şey çalmıştım şu. Bunu da koyalım buraya. Sıra geldi videonun asıl konusu olan en iyi ev yapan kazanır etkinliğine. Herkes ev yaptığı için şimdi Efe ve ben bu evleri inceleyeceğiz. En iyi evi kim yaptığına karar vermek için topluluk sekmesinde anket oluşturacağım. Bu anketten en beğendiğiniz evi seçip o kişinin kazanmasını sağlayabilirsiniz.
Evet.
Şimdi senin evinden başlayalım. Senin ev hangisi?
Şuradaki.
Şuradaki heykeller yapmışsın.
Şeytanın meleğimiz var.
Gördüm.
Burada güzel bir tarlamız var. Bak korkuluk bile var ya. Sonra şurada işte ismini unuttum.
Netherboard.
Nedir yuvası? E, burada güzel bir evimiz var. Her şey ayarlı.
Güzel. Küçükmüş ama güzel. Tamam şimdi öbürlerinin evine gideceğiz. Bu ne lan? Tarla mı bura? O, lan eşeğimi buldum. Eşeğimi buraya kaçırmış.
Evet burada.
Oo bir sürü item saklamış lan buraya. Bu ev kimin?
Bu ev kuzeyin.
Kuzey'in.
Kuzeyin. Burada tarlası var. Sade. Evin içine bakalım. Küçük. Ama iyi. idare eder.
Biraz garip bir tasarım sanki.
Hmm.
Evin etrafında bir gezeceğim. Garip cidden bu ev. Hadi başka eve gidelim.
Şurada yukarıda bir tane daha ev var.
Gördüm, ona gidelim.
Gidelim.
Abi bir şey yapmış lan, yeni fark ediyorum.
İstersen oraya bakalım.
Olur, oraya gidelim.
Burada güzel bir şeyimiz var. Pixel gibi bir şey.
Yeni fark ettim ben bu kazmayı. Tarla hiç şaşırmadım. Herkes tarla yapmış.
Ne yapayım, yemek lazım. Şimdi ev tasarımı da güzel.
Fena değil.
Yani.
Akvaryum yapmış. Bir tane balık. Bu arada sunucuya şöyle bir kit plugin ekledik. Herkes kendi eşyasını kilitledi. Yalnız bir uyusak iyi olacak, bir dakika. Lan Mehmet'e yatak yok.
Yok şurada yatağı. Mehmet'in yatağı.
Nerede?
İçeride de. Bak şurada. Böyle yapmış.
Ha görmedim, fark etmedim. Şu yukarıdaki eve gidelim, huş eve.
Tamam gidelim. Bu Emre'nin evi. Şimdi e, herkesin yaptığı bir ev. O yüzden puan kıralım.
Yani sıradan tasarım.
Tasarım da kötü gibi. Çok sevmedim. Benim şeytanla e, meleğimi görüyor.
Arkasını görüyor.
Neyse.
Şu ev kimin? Şu güzel duruyor.
Şu, e, şu doksan altının ismi.
Şu arkadaki arkadaki.
Ya şu mu? Şu e, neydi? İsmini unuttum ya.
Kapıları da kilitlemiş.
Yüklemiş.
Bu Sercan'ın muhtemelen.
Ha, Sercan'ın, evet Sercan'ın.
Mecbur böyle giriyoruz, kusura bakmasın. Ev güzeldi, içi çok boş ya.
E, bir ara ben sanki bunu görmüştüm bir ara.
Bir de şu ev var. Pembe ev, şuna bakalım.
E, ya şu doksan altı ne? doksan altı. İsmini unuttum.
Bu evde boş. Bu ne lan? Gizli yer buldum.
Herhalde madene iniyor.
Lan bu ne? Aa. Aa, köyler ölüyordu az kalsın.
Ne yapıyor burada?
Kim kaldı başka?
E başka şey sen kaldın, sen kaldın. Dur buranın bir kuralı var şu kuzeyde de. Bu orman kuzeyinmiş. Buraya girerken sessiz girin diyor. Ama sessiz girmeyeceğim ben.
Ben denizin oraya değişik bir tasarım yapmaya çalıştım.
Dıştan kötü görünüyor ama içi güzel.
Bak giriş çıkış var burada. Girişten atlıyoruz. Bak çıkıştan da bu şekilde çıkıyoruz. Bizi yukarı itiyor.
Şimdi burada güzel bir girişimiz var. Yukarıya bakabiliyoruz. Güzel. Işık, ışıklandırma da iyi.
Işık taşı ekledim biraz. Burası sezon. Yani çok özlenemedim eve.
Güzel olmuş yani depo. Hmm, güzel yani. Fena değil.
Dışarıdan bir daha bakalım. Evet, dıştan görünüşü pek iyi değil bence de.